Kahvaltı için orada tostçu var bir tane. Kahraman Tost diye oraya geldik arkadaşlar. Şurada. Şimdi geldik arkadaşlar Yasonburnu'na. Burada ücretsiz bir otopark var. Girişte öyle yazıyor. Aracı bırakalım. Sonrasında gidelim yürüyerek. Kiliseden de çıktık şimdi. Magnetimizi aldık. Araca doğru geri gidiyoruz. Şimdi buradan Boztepe'ye gideceğiz. Şimdi Çaka plajına doğru gidiyoruz. Şöyle arabayı koyduk. Şöyle bir yer. Bayağı da kalabalık. Arkadaşlar yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün günü Trabzon'da açtık. Trabzon merkezdeyiz şu an, sahil taraflarında. Dün gece Rize'den çıkıp Trabzon'a kadar gelebilmiştik yorgunluktan. Eğer bir önceki videoyu izlemediyseniz o videoyu da izlemenizi öneririm. Şu an saat daha çok erken, sabah 7. Suratımdan da anlaşılacağı üzere. Biz şimdi buradan Ordu'ya doğru gideceğiz. Yaklaşık 2,5-3 saatlik bir yolumuz var. Yasonburnu'na gitmeyi düşünüyoruz ilk olarak. Sonrasında Boztepe'ye uğrayacağız. Yolculuğumuz şu an bu şekilde başlayacak. Güzel bir günden herkese selamlar diliyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler.
Ordu yolculuğumuz an itibariyle başlıyor arkadaşlar. Dün yanlışlıkla Çamlıhemşin taraflarında kilometreyi sıfırlamıştım. Kaza riski geçirdiğim için böyle direksiyon sıkı tutarken basılı kalmış elim. Maalesef böyle bir şey yaptık. Şimdi kayıtlardan baktım. En son çektiğim videodan 1989 kilometredeyken ekranı çekebilmişim. Ondan yaklaşık böyle bir 10 kilometre sonra falan sıfırladım zaten. Ekranda görüntüyü buraya koyarım. Şu anda 160 kilometre yapmışız sıfırlamadan beri. Yani toplam İstanbul'dan ilk başladığımızdan beri, videonun ilk başından beri bu serinin 2160 kilometre yol yapmışız. Daha Trabzon'dayız. İstanbul'a doğru döneceğiz. Ordu'ya, Amasya vesaire sapacağız. Bakalım kaç kilometreyle yolculuk sonlanacak. Papara Park karşıda. Arkadaşlar şimdi buraya kadar gelmişken Papara Park'ta da bir drone videosu çekeyim dedim. Maç günü şey yapamadım. Çok fazla polis molis var, drone'u engelleyici ilter cihazlar vardır diye o gün cesaret edemedim. Şimdi burayı boş bulmuşken drone'la biraz görüntü aldım. Hatıra niyetine kalsın. Bir daha ne zaman geliriz gideriz buraya karavanda bilmiyorum. İlla ki stada geliriz maça da. Karavana ne zaman gelinir bilmiyorum. Şimdi buradan yolumuza devam ediyoruz. Güle güle Trabzon, gidiyorum ben. Arkadaşlar şimdi Vakfıkebir'e doğru geldik. Nisan ayında buraya maça geldiğimizde buradan kuymak peyniri almıştık Vakfıkebir'in hemen girişinden. Yine oraya girip bir kuymak peyniri alacağız. Yolumuza öyle devam edeceğiz. Aldıklarımızı dolaba yerleştirdik arkadaşlar. Helva, kuymak peyniri falan aldık. Yola devam. Şimdi bir ileride akaryakıt istasyonu var arkadaşlar. Yakıt almaya girelim bakalım. Bir de karavanın tuvaletini boşaltmam lazım. Soracağım. Eğer tuvaleti boşaltmama izin verirlerse lavaboya öyle yakıt alacağım. Yoksa almayacağım, devam edeceğim. Yakıtımızı almadık arkadaşlar. Çünkü depoyu boşaltmamıza izin vermediler. Söyledim eğer okey verirseniz yakıtı buradan alacağım diye. Yok dediler, veremeyiz. Burası Beşikdüzü'nde bir istasyon. Yazık günah yani. İnsanlar nereye dökecek abi bu tuvaleti? Doğaya mı dökelim yani? Zaten millet giriyor tuvalete, ihtiyacını karşılıyor. Bu sıvı konuşuyoruz yok. Saçma bir sistem ya. İleride bir tane daha akaryakıt istasyonu var şimdi. Oraya da soracağım ama bu sefer kaydı kapatmayacağım. Bakayım ne diyecekler. Başkan kolay gelsin. Yakıt alacağım ama karavanın tuvaletini boşaltmama okey verirlerse alacağım. Emin misin? İstasyon müdürüyle bir konuşsam ben.
Burak Bey. Burak. Burak Bey.
Ağzı ıslı oluyor. Peki arkadaşım.
Teşekkürler, kolay gelsin. Arkadaşlar şimdi Tirebolu'daki istasyonda görevli arkadaşlar konuşunca şey yaptılar. İlk başta onlar da yok dediler ama istasyondaki sorumlu arkadaşla görüştüm. Yardımcı oldular. Yakıtımızı aldık. Toplamda 2870 liralık yakıt almış olduk bu sefer. İlk başladığımızdan beri de 9995 liralık yakıt almışız. Neredeyse 10.000 lira. Geldiğimiz yol 2000'deyken sıfırladık yanlışlıkla. 2247 kilometre yol yapmışız. Bu da ortalamada 4 lira 45 kuruş gibi bir yakıta tekabül ediyor. Ayrıyetten 100 kilometrede 8.2 litre yakıt yakıyor araç. Tüketim değerlerimiz bu şekilde. Yola devam ediyoruz. Şu an Giresun'dayız. Tirebolu'da Ordu'ya doğru hız kesmeden yolculuğumuz sürecek. Kahvaltı için Ordu'da tostçu var bir tane. Kahraman Tost diye oraya geldik arkadaşlar. Şurada. Saat 11 oldu, kahvaltıyı daha yeni yapacağız tostla. Ordu'da felaket sıcak ya. Tostumuzu yedik, kahvaltımızı yaptık. Şimdi Yasonburnu'na doğru gidiyoruz. Buradan bir 35-40 dakika yol gösteriyor. Ordu'nun merkezinde günümüz devam ediyor. Şimdi geldik arkadaşlar Yasonburnu'na. Burada ücretsiz bir otopark var. Girişte öyle yazıyor. Aracı bırakalım. Sonrasında gidelim yürüyerek. Şöyle bir girişi var. Yürüyoruz. Hava burada da sıcak ya.
Ama buranın çevre düzenlemesini beğendim. İnceburun gibi değil. İnceburun biraz daha şeydi böyle. Kendi halinde bir yer. Bura biraz daha böyle düzenlenmiş. Otoparkı vesaire var. Yol düzgün. Şimdi uca doğru gidiyoruz. Kilise bu tarafta. Önce buruna gidiyoruz. Burayı da gezdik dolaştık. Şimdi kiliseye doğru gidiyoruz. Bir de oraya bakalım. Güzel ama burası bayağı rüzgarlı. Sadece şu an tam öğlen sıcağında geldik. Güneş biraz yakıyor. Oturma yerleri de var bu şekilde, güzel. Şöyle hediyelik eşya satan yer var. Birer tane de magnet alacağız.
Ha, şurada güzel Boztepe'den uçurtma yapıyor, paraşüt yapıyorlar ya bak.
Kiliseden de çıktık şimdi. Magnetimizi aldık. Araca doğru geri gidiyoruz. Şimdi buradan Boztepe'ye gideceğiz.
Şimdi Yason'dan Boztepe'ye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Boztepe yolundayız. Bir de orayı gezelim. Tırmanıyoruz arkadaşlar Boztepe'ye. Yani 2 gündür var ya. Bir önceki videoyu izlemeyenler mutlaka izlesin. Rize'de birçok yeri gezdik. Çok güzeldi. Ama orada da bayağı böyle tırman in tırman in. Bugün de Boztepe için aynı şey geçerli. Burada yine yükseklerde. Rakımı bu arada 1157 olarak gözüküyor ama yine buraya da tırmanıyor. Yani deniz seviyesinden bir anda çıktığın için yükseldiğini anlıyorsun. Karavanı kenara bıraktık böyle. Şuradan bir 100 metre yürüyeceğiz. Bu sıcakların tek çaresi buzlu su. Şöyle ücretli otopark da var ama kimse girmemiş. Hava çok sıcak ya. Teleferik sırası. Ha şurası. Muhtemelen şu uçta. Buranın manzarası bayağı güzel ya. Teleferikler de geçiyor ama teleferiğe binmedik. Şimdi birazdan buradan merkeze ineceğiz. Markete uğramamız lazım. Marketten biraz alışveriş yapmamız gerekiyor. Ondan sonra bir plaj bulup denize gireriz diye tahmin ediyorum. Biraz terledik, yorulduk. Gidelim biraz denize girelim. Bir top dondurmanın fiyatı 50 TL. Çeşmeyle yarışıyor vallahi Boztepe. Araca geldik.
Yola çıkmadan sodamız ve çikolata. Yandık ya. Ama manzara efsane. Biraz serinleyelim. Klima yok malum. İçeceklerle serinlemeye çalışıyoruz. Burada da buzlu suyumuz. Yola çıkmaya hazırız. Şimdi market bulduk arkadaşlar. Markete bir girelim bakalım. Biraz kahve, stoğu, cips, soda, fazlaca su. Havaların sıcaklığı yüzünden çok fazla sıvı tüketiyoruz. Sularımız okey. Market işimiz de tamam. Gidiyoruz. Orada sahil tarafında trafikte kaldık ya. Gittiğimiz her şehirde trafiğe kalıyoruz. Şimdi şöyle Kadınlar Plajı diye bir yer gördük. Buraya bakacağız. Bakalım burada durup denize girebilirsek gireceğiz. Giremezsek Çaka Plajı diye bir yer var. Oraya gideceğiz. Pis ya. Suyu çok bulanık, yosunlu gözüküyor. Suyu çok bulanık, yosunlu gözüküyor ya. Çaka plajına gidelim bir oraya bakalım. Şimdi yol üstünde Hoynat Adası'na denk geldik arkadaşlar. Burayı da bir çekelim.
Hoynat Adası'nı da çektik, görüntülerimizi aldık. Boş bir ada ama bu arada. Şimdi Çaka plajına doğru gidiyoruz. Geldik arkadaşlar, şimdi şu abi çıkacak, onun yerine gireceğiz. Öyle bir yer. Şöyle arabayı koyduk. Aşağısında hem özel şey var hem de halk plajı var. Şöyle bir yer. Bayağı da kalabalık. Suyu Kadınlar plajından daha temiz ama ya. Buradan belli oluyor. Şöyle sahilde biraz yosunlar var ama suyun içi temiz. Karavan orada. Karavanda duruyor. Denizimize girdik. Şimdi bir duş alacağız arkadaşlar. Sonra masamızı, sandalyemizi kuracağız. Biraz bilgisayarda işlerimiz var, onları halledeceğiz. Ama deniz iyi geldi. Musluğumuzu taktık şimdi şurada. Bir su dökünelim. Üzerimizdeki tuzlar bir aksın. Sahile kurulduk şimdi arkadaşlar. Şemsiyemiz. Güneş biraz yandan geliyor. Sodamızla birlikte oturuyoruz. Keyfimiz yerinde. Duşumuzu da aldık. 10 numara bir ortam var ya. Güneşi batırıyoruz arkadaşlar. Vallahi birkaç günün yorgunluğu üzerimizde. Bugün böyle gayet iyi oldu deniz. Şu an ortam çok iyi ya. Güneş de batıyor yavaş yavaş. Serin serin oturuyoruz. Güzel bir ufak ufak rüzgar da esiyor. Bayağı iyi geldi burası. Bugün de tost yapıyoruz arkadaşlar. Yemeğimiz yok maalesef. Dışarıdan da yemedik. O yüzden tosta geçiştireceğiz. Dolapta biraz Amerikan salatası var.
İçeceğimiz var. Manzaramız da bu şekilde. Sineklikten biraz belli olmuyor ama güzel bir manzara eşliğinde. Sostumuz, ıvır zıvır, vantilatör. 10 numara ortam.